Kuyruğu görmüyor mu? Ben sabahleyin yedide geldim paşam. Ondan haberi var mı benim burada kuyrukta beklediğimden? Ben şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım, kalp hastasıyım. Bu devran dönecek. Ondan kar böyle konuşana oturup kalacaklar. Et kuyruğu bekliyoruz oğlum, et para kuyruğu beklemiyoruz. Ben elim ayağım titriyor açlıktan. Böyle insanlığa batsın.
Kim gelsin?
Bize adam gibi adam gelsin. Bu kuyruğu beklettirmeyecek insan gelsin.
Nereden bulacağız o adamı?
Biz buluruz. Ben ben benimle muhatap olma. Benimle muhatap olma.
Kimmiş o?
Benimle muhatap olma.
Doktor yok şimdi.
Et Niye yok?
Doktor kalmadı hastanelerde. Yok.
Doktor yok.
Yok, doktor bulamıyorsun ya. Randevu alamıyorsun.
Nerede bulamıyoruz? Hangi doktordan randevu
Ben yirmi gün
Yok.
alamıyorsunuz?
oldum ben şey alalı, sırayı
Yok doktor.
Hangi doktor yok?
alalı. Ben kalp hastasıyım.
Bir tane endokrin doktoru var devlet hastanesinde.
Bana daha sıra gelmedi.
Sıra alamıyor
Haberin var mı senin?
yirmi gün oldum
musunuz?
He?
ben sırayı alalı.
Sıra alamıyor. Evet.
Alamıyoruz.
Geçen hafta Server Gazi Hastanesi'ne gittim. Aynı gün iki tane doktora randevu aldım.
Senin adamın varmış o zaman. Bizim adamımız yok.
Yemin ediyorum hiç adam hiç alakası yok.
Duydun mu? Bizim adamımız, bizim adamımız yok.
Gör. Neden torpile döküyorsunuz?
Ne burada var adamımız, e, şeyde var. Bir yerde bizim adamımız yok. Allah'tan gerek bizim.
yüz seksen ikiden aradım ben.
Hanımefendi, hanımefendi
Ama olacak bizim adamımız.
yüz seksenden
Evet.
etin kilosu üç yüz yirmi lira.
elli ikiden randevu alamıyorsun.
Evet.
Nereye randevu alıyorsun?
Soğan otuz lira.
Evet.
E
otuz lira. Bir kilo zeytin, bir saniye.
Soğan, soğan A yüz birde on beş lira.
Bir saniye, bir saniye.
nerede on beş lira?
A yüz bire gidin isterseniz buyurun Instagram'dan on beş lira kilosu.
on beş lira doğru mu? Al- alabilen var, alamayan var.
Şimdi mesele şu, mesele
Kabul
Alamayan var.
şu, mesele
ediyorum,
Bir kilo ben soğanı on
şu.
alamayan da var.
beş liraya alacağım da ondan karı ne yiyeceğim?
Bir saniye. Mesele şu. Burada üç yüz yirmi lira yapan, bu fiyatı üç yüz yirmi liraya getiren adama şükrediyorsun.
Ne yiyeceğim ben?
Diyorsun ki ben kuyruğa giriyorum, şükrediyorum. Öyle mi?
Rezil
Yani.
Ne yapayım?
olmaya alışmışsınız
Gidin
Hayır, hayır, ne
siz.
Allah'ın seversen.
yapacağım?
Yani siz üç yüz yirmi liraya
Size Tayyip siz kurtlu makarnayı veriyor.
Rezil olmaya
satılan fiyata
Peki.
alışmışsınız.
Kurtlu çay paket veriyor.
Çalmaya alışmışsınız.
Bir
Ona satılıyorsunuz.
razıyım, öyle mi? Ya niye üç yüz yirmi lira oldu o zaman?
dakika.
Niye üç yüz yirmi oldu?
Nasıl bir şey, nasıl bir şey düşünüyorsunuz?
Ona satılıyorsunuz.
Siz projenizi düşünün,
Niye?
Ne
Et üç yüz yirmi lira oldu
projenizi verin.
projesi ya?
demeye
Biz eti yüz liraya
İşte ülke meydanda.
Kurtlu
yiyelim.
siz neden üç yüz yirmi olduğunu sorgulamıyorsunuz?
makarnayı veriyor.
Ben bunu anlamıyorum.
Hayvan kalmadı Türkiye'de.
Yani niye üç yüz yirmi lira oldu bu et?
Neden? Ben size soruyorum. Neden et üç yüz yirmi oldu?
Hayvan kalmadı.
Niye üç yüz yirmi oldu? Bu hale niye geldi?
Hayvanı ne yaptı? Hayvanı o kişi mi yedi?
Kim yedi? Size yanlış
Hayvan
Papaz orada papaz.
politikalarla hayvan
Altı
Papaz orada da
kalmadı Türkiye'de.
yaşındaki çocukları evlendirmeye kalkıyorsunuz.
F E T Ö. F E T Ö ne getirmedi?
Doğru dürüst senin bir
Altı
Altı yaşındaki çocukları
politikan yok. Tarım politikan yok.
yaşındaki sizin için, sizin için mübah mı altı yaşındaki çocukları evlendirmek?
evlendirmeye kalkıyorsunuz. O mudu? O mudu?
Sizin için mübah mı?
değil, değil.
E nasıl evlendirdi?
Sizin gibiler yüzünden ülke bu durumda.
Nasıl serbestler?
Git
He?
Peki sıkıntı
Nerede
Allah'ını seversen.
yapmayın.
serbest?
Sakalını
Nerede serbest?
Kardeşim reis devam ke diyoruz.
salıyorlar. Sakalını
Ne devam ya?
Gerisi fasafiso.
salıyorlar.
Sana burada söz düşmüyor sana
Papaz gitti oraya papaz.
Sakalını salıyorlar.
burada.
Ondan gayrı işi ediyorlar, konuşuyorlar.
Rezil olmaya mecbursunuz siz.
Yem, yemin fiyatıyla adam süt parasını götürüp
Bu et var ya bugün Avrupa ülkelerinde de pahalı.
Ne?
Avrupa,
sütü satıyor. Yemin parasını
Hiç
Avusturya'sına git
veremiyor.
pahalı değil.
pahalı.
Et yükselmiş gitmiş.
Yüzde üç orada zam.
Mazot
Hollanda'sına git orada
Yüzde
yükselmiş gitmiş.
da
üç.
Bunu sorgulamıyor.
pahalı.
Sen haberleri dinlemiyorsun.
Şükür diyor ya.
Ha,
Ucuz
Ben bizzat
senin
et için buraya geldim diyor.
yaşadım geldim.
televiz- dinlediğin televizyon öyle.
Ya bu neyini düşüneceğim ben? Ya böyle bir neyini düşüneceğim ben ya?
A Haber açıyorsun sen.
Neyse Allah e, hayırlısını nasip etsin.
Allah'ım Allah'ım bu işin hayrı kalmadı artık.
Ne demek Allah'la alakası yok?
Allah, hayrı kalmadı.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Ha, iyisini nasip et işte.